Immobile de yine hazırlık yapıyordu. Beşiktaş topu sahibi Gedson Fernandes, sekti top. Koray tehlikeli bölgeden uzaklaştırdı. Şimdi Romulo hızlandı, topu sahibi oldu. Romulo ceza alanında gol pozisyonu. Romulo! üç bir. Dakika seksen bir. Hat-trick yapıyor Romulo. Göztepe Beşiktaş karşısında üç bir öne geçiyor. Sarı kırmızılı taraftarlar bu sevinci yaşıyor. üç golde Romulo'dan bir sıfır geriye düştüğü maçta on kişi kalan rakibi karşısında skoru üç bire taşıyor Göztepe. Sarı kırmızılı oyuncularda büyük sevinç. Skor üç bir oldu. Yarı final kapısını aralıyor Göztepe. İşte üçüncü gol. Burada top Romulo'nun önündeydi. Romulo ceza alanı girdi. Aşırtma bir vuruşla topu ağlarla buluşturuyor. Atilla Karaoğlan kenara geliyor. Oyuncu değişiklikleri gerçekleşecek.